Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde varlık bildiren önermeler ile ilgili üç tane soru çözeceğiz. Birinci sorumuz sekiz x artı dört eşittir yirmi denkleminin tam sayılarda çözümü vardır. Önermesinin doğru olup olmadığını gösteriniz. Yapacağımız ilk şey arkadaşlar, bizim kendimizce bu önermenin doğru olup olmadığını belirlemek. Bunu nasıl belirleriz? Basit. Hemen denklemi çözeriz. dördü karşıya atarız. on altı. Buradan x eşittir iki çıkar. Bu çıkan x değerimiz, yani ikimiz bir tam sayıdır. O halde buradaki denklem, pardon önerme doğrudur. O zaman doğruluğunu göstermemiz gerekiyor. Nasıl yapıyorduk? Adayı belirliyoruz. X eşittir iki olsun. Daha sonra adayı kümeye düşürüyoruz. iki eleman z'dir. Kümeye düşürdük tam sayılara. Ve denklemi sağladığını gösteriyoruz. sekiz çarpı iki artı dört eşittir yirmi olduğundan, olduğundan denklemin, denklemin z'de çözümü vardır. Çözümü vardır dedik. Ve bu sorumuzun çözümü bu kadar. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. iki x eksi beş eşittir sıfır denkleminin z'de çözümü vardır önermesinin doğru olup olmadığını gösteriniz. Yine yapacağımız şey bu denklem, pardon bu önerme doğru mu buna bakacağız. iki x eksi beş eşittir sıfır, iki x eşittir beş, x eşittir beş bölü iki. Bu da eleman z değildir. Aklıma gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Hani böyle yapan arkadaşlar oluyordu okulda. Hocamız söylüyordu. Hoca direkt bunu çiziyor. Hani bakıyorum işte hocam e, burada x'i yalnız bıraktım. beş bölü iki işte yazıyor buraya. X eşittir beş bölü iki için doğru olur. Sadece beş bölü iki de tam sayı değildir bilmem ne falan filan. Hoca direkt çizip sıfırı veriyor. Haberiniz olsun. Burada yaptığımız şey sadece aday belirlemek arkadaşlar. O da doğru ise. Burada yanlış olduğu için hiçbir anlamı yok. Şimdi burada biz yanlış olduğunu anladık. O halde biz tam sayıların tüm noktası için, tüm elemanları için bu önermeyi sağlamadığını göstermemiz gerekiyor. Öncelikle şöyle başlıyoruz. Her x için diyoruz. Her x, her x eleman z için diyelim. Eleman z için. Bunu yazmamızın sebebi arkadaşlar, bizim tam sayılardaki bütün noktaları birazdan göstereceğimiz için burada diyoruz her x eleman z için bunları yapıyoruz diye baştan belirtiyoruz. Daha sonra x eşit sıfır için bakın iki çarpı sıfır eksi beş ne çıkar? Eksi beş olur. Eksi beş. Bu da sıfıra eşit değildir. Yani çözüm sağlamaz. Sağlanmadı. X eşittir bir için bakalım. iki çarpı bir eksi beşten eksi üç yine sağlamaz. X, x eşittir iki için bakalım. iki için iki çarpı iki eksi beş o da eşittir eksi bir. O da eşit değildir. sıfır yine sağlamadı. X eşit üç için bakalım. iki çarpı üç eksi beş eşittir bir. O da eşit değil sıfır. Başka yapılan bir hata, işte şöyle üç nokta koyuyor adam. Demek ki sağlamıyormuş deyip mesela bu da yapılan hatalardan birisiymiş. Yine hocamız söylemişti. Ben hiç böyle bir hata yapmadım diyormuşum. İlk sene ben bu dersten kaldım arkadaşlar. Az önce gösterdiğim o işte x eşittir üç bölü iki eleman z değildir. O, o benim arkadaşlar. Onu ben yaptım. Bunu da söyleyeyim yani. Sıkıntı yok. Her neyse şimdi şöyle devam edelim. X büyüktür üç için bakalım. Arkadaşlar burada ne yaptığımızı anlatalım kısaca. Arkadaşlar x eşittir üç için bu sağlanmadı. Bakın çıkan değerimiz bir, sıfırdan büyük. O halde x'in üçten büyük her değeri için bu eşitlik yine sağlanmayacak. Bunu daha kısa şekilde göstermek için bu yolu kullanıyoruz. X büyüktür üç için dedik. Burada şu, şu sol tarafta şu denklemi elde etmeye çalışıyoruz. O halde iki tarafı da iki ile çarpalım. iki x yine büyüktür altı olacak. Burada açıklamamız her A, B, C eleman Z için <clears throat> tabi burada arkadaşlar C'miz sıfırdan büyük olacak. Çünkü küçük olursa burada e, eşitlik ters dönebilir. O yüzden A büyüktür B ise A çarpı C de büyüktür B çarpı C diyoruz. Devam edelim. Şimdi her iki tarafa eksi beş ekliyoruz. İse iki x eksi beş yine büyüktür. Burası da bir olacak. Açıklamamız her A, B, C eleman Z için A büyüktür B ise A eksi C de büyüktür B eksi C olacak. Bakın burada denklemimizi elde ettik. X büyüktür üç için bu denklemin de cevabı birden büyük olacak. Yani sıfır olamayacak. O zaman şöyle devam ediyoruz. iki x eksi beş büyüktür bir büyüktür sıfırdır değil mi? Yani bir her zaman sıfırdan büyüktür. <clears throat> İse buradan iki x eksi beş büyüktür sıfır diyoruz. Bunu nasıl söyleyebiliriz arkadaşlar? Burada bizim büyüktür işaretimiz geçişme özelliği vardır. Geçişmeli diyelim. Büyüktür işareti geçişmeli. Geçişme özelliğinden bahsedecek olursak o da şöyle. beş üçten büyüktür. üç ikiden büyüktür. Arkadaşlar o halde beş ikiden büyüktür diyoruz.
Devam edelim. Şimdi bakın burada neyi gösterdik? X'in üçten büyük her durumu için bakın cevabımız sıfırdan büyük oluyor. Yani eşit olamıyor. Bunu yani matematiksel olarak söylemiş olduk. O, o halde burada şunu söyleyelim. X büyüktür üç için üç için çözüm yoktur diyelim. Çözüm yoktur dedik. Şimdi bakın şu an taradığımız şey tam sayılarda sıfır ve sonsuza doğru giden sayılar. Yani pozitif tam sayılar. Bir de ayrıyeten sıfırı taradık. Bir de şimdi negatif tam sayıları göstermemiz gerekiyor. O halde x eşittir eksi bir diyelim. X eşittir eksi bir. Denklemimiz burada zaten yazıyor. Güzel. X eşittir bir için. Bakın ne olacak? Eksi iki, eksi beş, cevabımız eksi yedi. Sıfırdan farklı. Burada da yine şuna benzer mantıkta x küçüktür eksi bir için diyoruz bu sefer. Eksi bir ise diyelim. Yine şurada şuradaki denklemi elde etmeye çalışıyoruz. Şurayı da silelim. Yani iki tarafı da iki ile çarpalım. iki x küçüktür eksi iki. Burada işlemimiz her A B C eleman Z için A, ha burada tabii C'miz yine arkadaşlar sıfırdan büyük olacak. A küçüktür B ise A çarpı C de küçüktür B çarpı C olacak. Değil mi? Yanlış yapmadık umarım. Şimdi devam edelim. iki x eksi beş olmasını istiyoruz. O halde her tarafa eksi beş ekleyelim. Burası eksi yedi olacak. Burada yine her A B C eleman Z için A küçüktür B ise A eksi C de küçüktür B eksi C olacak. Değil mi? Evet. Buradan yine yukarıdakine benzer mantıkta küçüktür eksi yedi olacak, küçüktür sıfır diyoruz. Gerçekten eksi yedi sıfırdan küçüktür. Buradan da geçişme özelliğini kullanırsak bunu elde ederiz. Açıklamamız küçüktür geçişmeli. Geçişmeli ya da geçişme özelliği de denilebilir. Buradan iyi gösterdik. X küçüktür eksi bir için iki x ya da yukarıdaki gibi için çözüm yoktur diyelim. Çözüm yoktur. İçin Çözüm yoktur. Evet, şu ana kadar yaptığımız işlemlerde bütün tam sayıları negatifinden pozitifine, sıfırda dahil olmak üzere hepsinin sıra sıra dahil olmadığını, pardon, denklemi sağlamadığını göstermiş olduk. Böylece, böylece iki x eksi beş eşittir sıfır denkleminin Z'de çözümü, çözümü yoktur. Önerim yani diyelim, yani ya da şöyle diyelim, çözüm yoktur. O halde, o halde bu üç nokta o halde demek arkadaşlar. O halde çö-, e, önerme yanlış. Önerme yanlıştır. Yanlış dedik. Şimdi üçüncü sorumuza gelelim. iki x artı bir eşittir altı denkleminin reel sayılarda çözümü vardır. Önermesinin doğru olup olmadığını gösteriniz. Birinci dereceden bir denklem reel sayılarda tabii ki de çözüm vardır. ikide mi sağlar? üçte. Ha. beş bölü iki mi olacak? Evet. X eşittir beş bölü iki olsun. X eşittir beş bölü iki. Evet. Bakın ilk başta adayı belirledik. Adayı kümeye düşürdük. Şimdi denklemi sağladığını göstereceğiz. iki çarpı beş bölü iki artı bir eşittir altı olduğundan denklemin, denklemin R'de çözümü, çözümü vardır diyoruz. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.